BURSA'nın İnegöl ilçesinde site inşaatı için yapılan temel kazısında tarihi eser olduğu belirtilen mezar kalıntıları ile insan kemikleri bulundu. Kırsal Yeniceköy mahallesindeki site inşaatı için sabah saatlerinde kazı çalışması başlatıldı. Müteahhit firmanın operatörü iş makinesiyle kazı yaptığı sırada mezarlar ve testiler gördü. Kazı durdurulurken jandarma ekiplerine haber verildi. İnşaat alanına gelen jandarma ekipleri çevrede güvenlik önlemi aldı. Bursa Arkeoloji Müze Müdürlüğü ekipleri de bölgeye gönderildi. Yapılan incelemede, tarihi eser olduğu belirtilen mezar parçaları ile insan kemikleri bulundu. İnceleme yapılmak üzere eserlerden numune alınırken, inşaatın yapıldığı Yeniceköy Mahallesi'nin Ermeni yerleşim bölgesi olduğu bildirildi.
Önder abi orada mı? Önder abi şunları verin.
Hayır, adam söylüyor ki Maşatlık'ta altın var, orada var. Ben ne bileyim burada ne var?
Selam abi, burada bir şey yok. Bunlar raporunu tutacak. Büyük bir ihtimalle biz buraya devam edeceğiz.
Abi uzamasa iş.
Uzayacak.
İş uzamasın, anladın mı? Tamam mı? İş uzamasın yani.
Çok uzamaz. Öyle yılları, yılları bulmaz.
İş uzamasın yani, anladın abi? Ben buraya şöyle bir şey söyleyeyim. Kat karşılığı almışım. Ben müteahhitliğini yapıp para kazanacağım.
Aleykümselam Yusuf. İyi ya, uğraşıyoruz. Bu işler.
Buralar er, bu Ermeni, burası Ermeni.
Sana zarar gelmiyor. Toprakla alıyoruz, evet, evet. Hiç zedelenmeden.
Gel lan buraya.
Tabii abi.